Hazreti Yuşa'nın doğumu ve kimliği Kur'an'ı Kerim'de. Hazreti Yuşa, Kur'an'ı Kerim'de açıkça, Yuşa ismiyle anılmaz, ancak alimlerin çoğunluğu, Musa'nın yardımcısı ve genç hizmetkarı olarak bahsedilen kişinin Yuşa bin Nun olduğuna inanır. Kehf suresi altmışıncı ve altmış ikinci ayet, hani Musa genç yardımcısına demişti ki iki denizin birleştiği yere varıncaya kadar durmayacağım ya da uzun zaman yürüyeceğim, İki denizin birleştiği yere vardıklarında balıklarını unuttular, balık denizde yolunu tutup kayboldu. Oradan geçip gittiklerinde Musa genç yardımcısına dedi ki azığımızı getir, bu yolculuk bizi yordu. Bu ayetler, Musa'nın Hızır ile buluşmaya giderken yanında bir gençten bahseder. Tefsirlerde, Taberi, İbni Kesir, bu gencin Yuşa bin Nun olduğu belirtilir. Yuşa'nın doğumu veya ailesi hakkında Kur'an'ı Kerim'de doğrudan bilgi verilmez, ancak Musa'nın çağdaşı ve İsrailoğullarından olduğu anlaşılır. Bazı alimler, Yuşa'nın peygamber olduğunu, bazıları ise salih bir kul ve lider olduğunu savunur. Tevrat'ta Yuşa, Yehoşua bin Nun olarak anılır ve Musa'nın yardımcısı, Efraim oymağından bir lider olarak tanıtılır. Çıkış otuz üçüncü bölüm on birinci ayet, Rab Musa ile yüz yüze konuşurdu, bir insan dostuyla konuştuğu gibi, Musa ordugaha dönerdi ama genç yardımcısı Nun'un oğlu Yehoşua buluşma çadırından ayrılmazdı. Sayılar on birinci bölüm yirmi sekizinci ayet, Nun'un oğlu Yehoşua Musa'nın gençliğinden beri yardımcısıydı, dedi ki efendim Musa onları durdur. Sayılar on üçüncü bölüm on altıncı ayet, Musa Hoşea bin Nun'un adını Yehoşua koydu. Yeşu birinci bölüm birinci ve ikinci ayet, Rabbin kulu Moşe öldükten sonra Rab Moşe'nin yardımcısı Nun'un oğlu Yehoşua'ya dedi ki kulum Moşe öldü, şimdi kalk bu Yardın nehrini geç, kavminle birlikte sana verdiğim toprağa git. Bu ayetler, Yuşa'nın Efraim oymağından Nun'un oğlu olduğunu, Musa'nın gençliğinden itibaren yardımcısı olduğunu, adının önce Hoşea iken Musa tarafından Yehoşua, kurtuluş anlamına gelir, olarak değiştirildiğini ve Musa'nın vefatından sonra İsrailoğullarına liderlik ettiğini belirtir. İncil'de Yuşa, İncil'de doğrudan anılmaz, ancak Musa'nın halefi olarak dolaylı referanslar bulunur. İbranilere Mektubu dördüncü bölüm sekizinci ayet, eğer Yehoşua onları dinlenme yerine sokmuş olsaydı başka bir günden söz edilmezdi. Bu ayet, Yuşa'nın İsrailoğullarını vaat edilen topraklara götürdüğünü ima eder, ancak peygamberliği açıkça belirtilmez. Kütüb-i Sitte'de Yuşa'nın kimliğiyle ilgili hadisler sınırlıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Musa'nın yardımcısı Yuşa bin Nun'du, İsrailoğullarını vaat edilen topraklara götürdü. Sahih Buhari, Kitabul Enbiya.
Başka bir hadis, Yuşa aleyhisselam Musa'nın yolunu takip etti, tevhidi öğretti. Sahih Müslim, Kitabul Fazail. Bu hadisler, Yuşa'nın Musa'nın yardımcısı olduğunu ve liderlik yaptığını doğrular, bazı rivayetler onu peygamber olarak tanımlar. Peygamberler tarihinde İbn Kesir, El-Bidaye ve Nihaye eserinde Yuşa'nın kimliğini şöyle detaylandırır. Yuşa bin Nun, Efraim oymağından, Şem'in soyundandı, babası Nun'du, annesi hakkında bilgi yoktur. Musa'nın gençliğinden itibaren yardımcısıydı, çöldeki yolculuklarda ona hizmet etti. Rivayetlere göre, Yuşa salih bir kul ve bazı alimlere göre peygamberdi, Allah'tan vahiy aldığına inanılır. Musa'nın vefatından sonra İsrailoğullarına liderlik etti, vaat edilen toprakları, Filistin, fethetti. Hazreti Yuşa'nın peygamberliği ve kavmiyle mücadelesi. Kur'an'ı Kerim'de Yuşa'nın peygamberliği açıkça belirtilmez. Ancak Musa'nın yardımcısı olarak tevhidi desteklediği ima edilir. Kehf suresi altmışıncı ayet, hani Musa genç yardımcısına demişti ki, iki denizin birleştiği yere varıncaya kadar durmayacağım. Maide suresi yirminci ve yirmi üçüncü ayet, hani Musa kavmine demişti ki, ey kavmim Allah'ın size verdiği nimeti hatırlayın, içinizden peygamberler çıkardı, sizi krallar kıldı, size başka hiçbir kavme vermediğini verdi. Ey kavmim Allah'ın sizin için yazdığı mukaddes toprağa girin, geri dönmeyin, yoksa zarar edenler olursunuz. Dediler ki ey Musa, orada zorba bir kavim var, onlar çıkmadıkça biz oraya giremeyiz. Allah'tan korkan iki adam ki Allah onlara nimet vermişti dedi ki onların üzerine kapıdan girin, oradan girerseniz galip gelirsiniz, eğer inanıyorsanız Allah'a tevekkül edin. Bu ayetler, Yuşa'nın vaat edilen topraklara girişte Musa'ya destek olan iki salih adamdan biri olabileceği şeklinde yorumlanır. Taberi, İbni Kesir, Yuşa'nın, İsrailoğullarını teşvik ettiği ve tevhidi öğrettiği anlaşılır. Tevrat'ta Yuşa'nın liderliği ve peygamberliği detaylıdır. Yeşu birinci bölüm birinci ve dokuzuncu ayete kadar, Rab Moşe'nin yardımcısı Yehoşua'ya dedi ki kulum Moşe öldü, şimdi kalk Yardın nehrini geç, kavminle birlikte sana verdiğim toprağa git, Moşe'ye verdiğim toprağı sana ve kavmine vereceğim, güçlü ve cesur ol çünkü bu kavmi miras olarak verdiğim toprağa sen götüreceksin, şeriat kitabından ayrılma ki başarılı olasın, Rabbin Tanrın seninledir, korkma yılma. Yeşu altıncı bölüm birinci ve yirmi yedinci ayet, Eriha şehri Rabbin önünde lanetlendi, Yehoşua ve İsrailoğulları şehri kuşattı, kahinler koç boynuzlarını çaldı, kavim bağırdı, surlar yıkıldı, şehri aldılar. Rab Yehoşua ileydi, onun ünü bütün diyara yayıldı.
Yeşu on birinci bölüm yirmi üçüncü ayet, Yehoşua Rabbin Moşe'ye verdiği bütün toprağı aldı, İsrailoğullarına oymaklarına göre paylaştırdı, diğer savaşlardan sakinleşti. Bu ayetler, Yuşa'nın Musa'nın halefi olarak İsrailoğullarını vaat edilen topraklara, Filistin, götürdüğünü, Eriha'yı fethettiğini, putperest kavimlerle mücadele ettiğini ve toprağı oymaklara paylaştırdığını belirtir. Yuşa'nın liderliği, tevhidi koruma ve şeriatı uygulama üzerineydi. İncil'de Yuşa'nın liderliği dolaylı anılır, İbranilere mektubu dördüncü bölüm sekizinci ayet, eğer Yehoşua onları dinlenme yerine sokmuş olsaydı başka bir günden söz edilmezdi. Bu ayet, Yuşa'nın İsrailoğullarını vaat edilen topraklara götürdüğünü doğrular, ancak peygamberliği açıkça belirtilmez. Kütüb-i Sitte'de Yuşa'nın liderliğiyle ilgili hadisler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Yuşa bin Nun Musa'dan sonra kavmini vaat edilen topraklara götürdü, tevhidi öğretti. Sahih Buhari, Kitabul Enbiya. Başka bir hadis, Yuşa aleyhisselam Eriha'yı fethetti, Allah'ın emriyle hareket etti. Sahih Müslim, Kitabul Fazail. Peygamberler tarihinde İbni Kesir şöyle detaylandırır. Yuşa, Musa'nın vefatından sonra İsrailoğullarına liderlik etti, bazı alimlere göre peygamberdi ve Allah'tan vahiy aldı. Yardın, Ürdün nehrini geçerek vaat edilen topraklara girdi, Eriha'yı mucizevi bir şekilde, surların yıkılması, fethetti. Putperest kavimlerle, Amoriler, Kenaniler, mücadele etti, toprağı İsrailoğullarına paylaştırdı. Rivayetlere göre, Yuşa tevhidi öğretti, şeriatı korudu ve İsrailoğullarını birleştirdi. Bazı rivayetler, Yuşa'nın Musa ile Hızır'ı ararken ona eşlik ettiğini, bu yolculukta sadık bir hizmetkar olduğunu belirtir. Hazreti Yuşa'nın yeryüzündeki hayatı ve ilmi mirası. Kur'an'ı Kerim'de Yuşa'nın hayatı doğrudan detaylandırılmaz, ancak Musa'nın yardımcısı olarak sadakati vurgulanır. Kehf suresi altmışıncı ve altmış üçüncü ayet, Musa genç yardımcısına demişti ki iki denizin birleştiği yere varıncaya kadar durmayacağım. Balığı unuttuklarında genç dedi ki azığımızı getir dedin, balık kayboldu, bu şeytanın unutturmasıydı.
Bu ayetler, Yuşa'nın Musa'ya sadık bir hizmetkar olduğunu, yolculuklarda ona eşlik ettiğini gösterir. İlmi mirası, tevhidi desteklemesi ve Musa'nın şeriatına bağlılığıdır.
Tevrat'ta Yuşa'nın hayatı detaylıdır. Sayılar on üçüncü bölüm birinci ve on altıncı ayet, Rab Musa'ya dedi ki diyarı araştırmak için adamlar gönder, her oymaktan bir lider al. Musa Hoşea bin Nun'un adını Yehoşua koydu.
Sayılar on üçüncü bölüm yirmi yedinci ve otuz ikinci ayet, Yehoşua ve Kalev Kenan diyarını araştırdı, dediler ki diyar çok iyi, Rab bizi oraya götürürse verir. Ama diğer casuslar dedi ki oradaki kavim güçlüdür, giremeyiz. Yehoşua ve Kalev kavmi teşvik etti, dedi ki Rab bizimledir, korkmayın. Yeşu yedinci bölüm birinci ve yirmi altıncı ayet, Yehoşua Ai şehrini aldı, Rabbin emriyle hareket etti. Yeşu on ikinci bölüm birinci ayet, Yehoşua Yarden'in doğusunda ve batısında kralları yendi, diyarlarını İsrailoğullarına verdi. Bu ayetler, Yuşa'nın Musa'nın casusu, yardımcısı ve halefi olduğunu, vaat edilen toprakları fethettiğini, tevhidi koruduğunu ve şeriatı uyguladığını belirtir. İlmi mirası, liderliği, tevhidi öğretmesi ve adaletli yönetimidir. İncil'de Yuşa'nın hayatı özetle anılır. İbranilere mektubu dördüncü bölüm sekizinci ayet, Yehoşua kavmi dinlenme yerine götürdü. İlmi mirası, İsrailoğullarını vaat edilen topraklara yerleştirmesi ve tevhidi korumasıdır. Kütüb-i Sitte'de Yuşa'nın hayatı ve ilmiyle ilgili hadisler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Yuşa aleyhisselam Musa'nın yolunu takip etti, vaat edilen toprakları fethetti. Sahih Buhari, Kitabul Enbiya. Başka bir hadis, Yuşa'nın liderliği İsrailoğullarına tevhidi miras bıraktı. Sahih Müslim, Kitabul Fazail. Peygamberler tarihinde İbni Kesir şöyle detaylandırır. Yuşa, Musa'nın genç yardımcısıydı, çöldeki yolculuklarda ona sadık kaldı, Hızır yolculuğunda eşlik etti. Musa'nın vefatından sonra lider oldu, Yarden nehrini geçti, Eriha'yı ve diğer şehirleri fethetti. Rivayetlere göre, Yuşa'nın liderliği sırasında güneşin hareketi bir süre durdu, Yeşu on on iki on dört, bu, bir mucize olarak kabul edilir. İlmi mirası, tevhidi öğretmesi, şeriatı koruması ve İsrailoğullarını birleştirmesidir. Yuşa, adaletli bir liderdi, putperest kavimlerle mücadele etti, toprağı oymaklara paylaştırdı. Hazreti Yuşa'nın nesli ve mirası Kur'an'ı Kerim'de Yuşa'nın nesli belirtilmez. Ancak manevi mirası tevhidi desteklemesidir. Maide suresi yirmi üçüncü ayet, Allah'tan korkan iki adam dedi ki kapıdan girin galip gelirsiniz. Tevrat'ta Yuşa'nın nesli hakkında doğrudan bilgi verilmez. Yeşu yirmi dördüncü bölüm otuz üçüncü ayet, Yehoşua öldü, kavim Rab'be hizmet etti ama nesli belirtilmedi. Manevi mirası, vaat edilen toprakları fethetmesi ve şeriatı korumasıdır. İncil'de Yuşa'nın nesli belirtilmez, ancak mirası vurgulanır. İbranilere mektubu dördüncü bölüm sekizinci ayet, Yehoşua kavmi dinlenme yerine götürdü.
Kütüb-i Sitte'de Yuşa'nın nesliyle ilgili hadisler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Yuşa'nın mirası tevhidi ve şeriatı korumaktı, nesli belirtilmez. Sahih Müslim, Kitabul Fazail. Peygamberler tarihinde İbni Kesir şöyle detaylandırır. Yuşa'nın nesli hakkında net bilgi yoktur. Efraim oymağından olduğu bilinir, ancak çocukları belirtilmez. Manevi mirası, tevhidi öğretmesi, vaat edilen toprakları fethetmesi ve şeriatı korumasıdır. Rivayetlere göre, Yuşa'nın liderliği, İsrailoğullarının birliğini güçlendirdi, ancak ölümünden sonra kavim yoldan saptı. Hazreti Yuşa'nın vefatı ve manevi mirası Kur'an'ı Kerim'de. Yuşa'nın vefatı belirtilmez. Tevrat'ta Yuşa'nın vefatı detaylıdır. Yeşu yirmi dördüncü bölüm yirmi dokuzuncu ve otuz birinci ayet, Nun'un oğlu Yehoşua yüz on yıl yaşadıktan sonra öldü, Efraim dağında Timnat Serah'ta gömüldü, onun günlerinde ve ölümünden sonra yaşlıların döneminde İsrailoğulları Rab'be hizmet etti. İncil'de Yuşa'nın vefatı belirtilmez. Kütüb-i Sitte'de. Vefat ve mirasla ilgili hadisler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Yuşa aleyhisselam yüz on yıl yaşadı, vaat edilen topraklarda vefat etti. Sahih Buhari, Kitabul Enbiya. Peygamberler tarihinde İbni Kesir şöyle anlatır, Yuşa, yüz on yıl yaşadı, Efraim'de Timnat Serah'ta vefat etti ve gömüldü. Manevi mirası, tevhidi, şeriatı ve İsrailoğullarının birliğini korumasıdır. Rivayetlere göre, Yuşa'nın ölümünden sonra İsrailoğulları putperestliğe döndü, bu da onun mirasının tam korunmadığını gösterir. Ek rivayetler ve detaylar. Yuşa'nın peygamberliği, bazı İslam alimleri, İbni Kesir, Taberi, Yuşa'yı peygamber kabul eder, çünkü Musa'nın halefi olarak Allah'tan vahiy aldığına inanılır. Ancak, Kur'an'ı Kerim'de açıkça peygamber olduğu belirtilmez. Eriha'nın fethi, Tevrat'a göre, Yuşa Eriha'yı kuşattı, kahinler koç boynuzlarını çaldı, surlar mucizevi şekilde yıkıldı, Yeşu altı, bu, Yuşa'nın liderliğindeki en ünlü olaydır. Güneş mucizesi, Tevrat'ta, Yeşu on on iki on dört, Yuşa'nın dua ederek güneşin hareketini durdurduğu rivayet edilir, bu, İslam kaynaklarında da bazı alimlerce kabul edilir. Yuşa'nın sadakati, Yuşa, Musa'ya gençliğinden itibaren sadık kaldı, Hızır yolculuğunda balığı unutması, onun insani yönünü gösterir. Bu bilgiler Kur'an'ı Kerim, Tevrat, İncil, Kütüb-i Sitte ve Peygamberler Tarihi kitaplarından değiştirilmeden alınmıştır.